Bu şakaya gerçekten inandınız mı? Aa, hadi ama çok korktuk. Çok korkunç bir şakaydı. Bu sadece bir şakaydı. Kızlar, bu bir kamera şakasıydı. YouTube'a yüklemeyeceksin değil mi? Kesinlikle yükleyeceğim. Bunu bana biri zorla yaptırdı. Adını söylemeyeceğim çünkü bana öyle dedi. Söylemezsen seni öldürürüm. Tamam Medine. Evet, seni öldürmek istiyorum. İntikamımı alacağım. İkinizin de öcüsünü alacağız. Eğlenceyi göreceksin. Evet, görecek. Şaka kurbanı olmak istemiyorum. Şaka yapmak eğlenceli ama sizde. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. 2 part oldu. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Tabii ki bu Şeker Prensesi kanalı, yani Medine. Abone olun.